HEP FUTBOL kanalından herkese merhabalar. Yeniden iyi akşamlar. Batuhan abiyle beraberiz. Abi merhaba.
İyi yayınlar abi. Merhaba.
İyi yayınlar abi. Teşekkürler. Ee, biraz önce sosyal lig içeriğimizin ilk videosunu paylaştık. Genel puan durumunu, e, ilk kadro önerimizi verdik. Şimdi ikinci kısmıyla, ikinci kadro önerimizle, futbol kahini sonuçlarımızla devam ediyor olacağız. İstersen direkt geçelim. Başlayalım.
Olur abi, başlayalım.
Evet. Abi şimdi hemen şöyle önce dördüncü hafta puan durumumuzla başlayalım. Dördüncü haftada sosyal lig uygulamasında puanları gelen arkadaşlar burada var. Ve bir de bize bahsettiğimiz gibi yorumlarda dönen arkadaşların takım puanlarını buraya ekledik. Mesela en son Han City takımı dönmüştü. Yine Kahin Ahtapot dönmüştü. Onları ekledik. E, dördüncü hafta puan durumunda ilk sırada Anadolu Efsanesi var. yüz otuz bir puanla. Sonra Matt Master yüz yirmi altı, Benfero yüz yirmi beş, Kocak Spor yüz yirmi dört, Han City yüz yirmi üç, Burak yirmi altmış üç yüz yirmi üç diye devam ediyor. Ee, burada az önce bize yazan arkadaşlar dediğim gibi yorum, videonun altına yorum yapmayı unutmasınlar. Onları da geriye dönük de ekleyeceğiz. Ekleriz puan tablosuna. Burada yalnız şunu da söyleyeyim. Az önce söylemeyi unuttum. Şimdi biz bu e, takımların isimlerini her hafta e, kendi e, işlediğimiz alana ekliyoruz. Yani siz e, kendi takımınızı yazın. E, kaçıncı haftadan itibaren eklendiğinizi de yazın ama biz zaten sizin kaçıncı haftadan itibaren eklendiğinizi biliyoruz. Onu unutmayın. Yani bize dördüncü hafta eklenen birisi ben size birinci haftadan itibaren ekleyeyim demesin. Onu biz zaten tespit edebiliriz. Ondan yana sıkıntımız yok. Ama puanları haftalık olarak açıklanan puandan alıyoruz. Siz bize eklenmediyseniz eğer onu aktarın. Biz de buraya güncel puan tablosuna size ekleyelim dediğimiz gibi. Ee, geçiyorum abi. Herhalde bu kadar açıklama yeter.
Aynen.
Yorumlarda bize dönerler. Biz de güncelleriz diye düşünüyorum.
Aynen. Devam edelim abi.
Abi altıncı hafta sonucunda toplam iki ile altıncı haftalar arasında puan tablosunda birinci olan arkadaşımıza ekranda görünen iki kitabı, üç kitabı ve iki adet posteri hediye ediyor olacağız. Messi ve Neymar'ın kitapları, bir de Paris Saint-Germain takımının kitabını hediye ediyor olacağız. Önden bunu yine aktaralım. Puan tablosunda birinci şu anda Anadolu Efsanesi görünüyor. Bizim vereceğimiz bütün ödüller de Anadolu Efsanesi'ne gitmesin yani bir zahmet. Başkaları gelsin, <laughs> onlar birinci olsun isteriz. Ee, kahin sonuçlarımızda biliyorsun ben öndeydim. Önde devam ediyorum. Ee, bir, bir puan artırmışım e, aradaki farkı. Ee, sen üç tahmininde yanılmışsın. Ben iki tahminimde yanılmışım. Ve yirmi ikiye on sekiz olmuş. Son güncel hali e, kahin tablosunun.
Fenerbahçe Sivas maçı berabere kaldı ama Sivas Puan toplamış.
Evet.
E, Trabzon Galatasaray maçı da berabere kaldı. Orada da Trabzon puan toplamış.
Evet. Evet. Aynen.
Yani benim çok yapacak bir şeyim yok. Yani ben elimden geleni yapıyorum ama gördüğün gibi yani burada herkes benim üstüme oynuyor diyelim. Gerçi Fenerbahçe Sivas maçında sen de Fenerbahçe'ye vermiştin.
Aynen.
Orada fark eden bir şey yok. Ama
Senden farklı bir Trabzon Galatasaray muhabbeti var.
yani o vardı ama şu var yani daha ligin başı, ben her türlü geçeceğim, ezeceğim, geçeceğim yani ben acımam biliyorsun böyle şeylerde. Ben de rakip falan tanımam yani.
Hı hı.
Yapıştırır geçerim. Göreceksin yani en az bir beş fark atarım sana sene sonunda.
Bakalım artık göreceğiz.
En az beş fark atarım.
Evet, <laughs> göreceğiz. Ee, Muhammed Akif Bülbül yazmış buraya. Buraya değil kardeşim, videonun altına yaz. Orada kalsın. Biz hani bunu daha sonradan güncelleyeceğiz. Görelim senin video, videonun altındaki yorumunu. Burada çünkü gidiyor bu. Bunu yayını açıp görmemiz lazım. Göremeyiz. Osman Özel, sen de kardeşim. Videonun altına yorum olarak yazın. Biz bunu düzelteceğiz.
Osman şu genel klasmanı deyip, deyip duruyor da Osman'cığım yedinci haftadan itibaren ikinci kısım geçecek. O zaman nasıl yapacağız peki? Ona gibi çözüm önerim var mı mesela yani?
Aynen, genel klasman olmaz Osman. Yani orada genel klasman var.
Olmaz yani. O, onu söyleyeyim çünkü biz parça parça hani lig sonunda sene sonunda forma hediyesi vereceğiz ama bir de parçalara böldük biliyorsun. Birinci kısım, ikinci kısım gibi.
Evet.
Birinci kısmın hediyesi ayrı, ikinci kısmın hediyesi ayrı olacak yani o yüzden.
Evet. Aynen öyle. Aynen.
Yoksa dediğin doğru senin.
Evet. Ee, videonun altına yorum olarak yaz kardeşim takımını. Buradan değil de videonun altına. İlk videonun altına da yazabilirsiniz. Fark etmez. Yazın, düzelteceğiz. Abi beşinci hafta futbol kahini tahminlerimiz. Bu sefer seninle bayağı farklı tahminlerimiz var. Ben hani az önceki videoda da dediğim gibi e, arada kaldığım çok maç oldu. Bunlarda bazılarında ikinci ihtimali düşünerek onu tercih ettim. Ondan dolayı farklılaşmalar var. Direkt maç maç gidelim istersen.
Ben Altay Göztepe maçında e, ilk videoda da söylediğim gibi Altay iki maçtır kaybediyor. Mustafa Denizli'nin bu maçta bir önlem alacağını ve ezeli rakibi Göztepe'yi yeneceğini düşünüyorum.
Evet.
O yüzden e, Altay'a verdim.
Ben de Altay'ın hani kendi sahasında İzmir derbisinde galip gelmek için elinden geleni yapacağını düşünüyorum aslında. Ama Göztepe'de bir sıfırdan iki bir maç kazandı. Biliyorsun yeni hoca geldi. O havayla beraber bu maçı da alabilir diye düşündüğüm için o esnada ikinci ihtimali tercih ettim ve Kahin'de Göztepe'yi seçtim. Ama kadroda hani genel bir kadro önerisi yapmaya çalıştık. İki ayrı takım. Orada Altay'a güvenerek Altay'dan takımlar verdik. O da ayrı bir tercih.
Yani Malatya Karagümrük maçında da bir yandan memleketim, bir yandan doğup büyüdüğüm semt Malatya'nın kendi sahasında e, Karagümrük'e karşı yeneceğini düşünüyorum.
Evet.
Karagümrük Adana Demir'i dört sıfır yendi. Top göstermedi. Ama Adana Demir yani sahada yürüyecek halleri yoktu.
Hı hı.
Çok ilginç bir şekilde.
Aynen. Aynen öyle abi.
Yani bir derman yoktu gibi. Karagümrük çok haklı bir galibiyet aldı. Yalnız Malatya'nın da kendi sahasında gene bir şekilde İrfan Buz'un takımı üçlü savunma, rakip hücum ederken beşli savunmaya dönüyor ve rakiplerini kitlemeyi başarıyor. Ben de bu yüzden Malatyaspor'un galip geleceğini düşünüyorum.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum abi. Yorumlarına net bir şekilde katılıyorum. Ben de Malatya'yı tercih ettim zaten.
Sivas Gaziantep maçında da aslında Gaziantep Erol Bulut'ta yavaş yavaş ritim bulmaya başladı.
Evet.
Erol Bulut oraların teknik direktörü olduğunu zaten daha önce ispat etmişti Malatya'da ve Alanya'da.
Evet. Evet.
Ama Sivasspor kendi sahasında iyi bir takım, kuvvetli bir takım, dinç bir takım ve sakatları artık iyileşiyor. Ben Sivasspor'un Gaziantep yeneceğini ve ligin ilk galibiyetini alacağını düşünüyorum.
Ben de Sivas hani Avrupa maçıydı bilmem neydi derken puanlar kaybetti. Ama artık bir şekilde bu lige dönecek ve galibiyetler almaya başlayacak. O nedenle Sivas'ın galip geleceğini düşünüyorum. Ancak Gaziantep iyi bir takım oldu. Bu sene can yakacak belli yani.
Kesinlikle. Kasımpaşa Trabzon maçında da hatırlıyorsan Trabzon Galatasaray maçından bir gün önce bir maç videosu çekmiştik. Ve ben orada skor olarak maçın iki iki biteceğini söylemiştim.
Evet. Evet, aynen.
Bu maçı da aynı şekilde Kasımpaşa Trabzon maçının da iki iki biteceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Kasımpaşa böyle golcü bir takım. Hakikaten golü çok arıyor.
Hı hı.
Ee, hani berabere biten maçlarda kimin daha çok puan alacağı zaten bilemeyiz. Ben o yüzden biraz da sürprize geçtim burada ve Kasımpaşa tarafına verdim.
Hı hı. Evet. Seyitan selamünaleyküm demiş. Hoş geldin kardeşim.
Aleykümselam.
Ee, ben de abi e, gollü bir maç olacaktır yine ama Trabzonspor kazanmayı bilir diye düşünüyorum e, deplasmanda. Çünkü bir şekilde Galatasaray maçında puan kaybetti. Yine galibiyetle beraber devam etmek için elinden geleni yapacak. Tabii eksikleri var. Gervinho döner mi bilmiyorum ama Djaniny belki bir ihtimal dönebilir. Bunlar da önemli eksikler tabii.
Adana Demir Çaykur Rize maçında da Çaykur Rize ligin en kötü üç dört takımından biri. Tekrar ediyorum bunu.
Evet. Evet.
Yüksek ihtimalle bu hafta sonunda Bülent Uygun eğer Adana Demir maçını görürse Adana Demir yenildikten sonra e, görevinden istifa edecektir ya da görevden alınacaktır.
Hı hı.
Adana Demir gene başladık teknik direktör kıyımına. Biz de tahminlere başladık tek tek.
Evet.
Ben Adana Demir'in Rize'yi yeneceğini düşünüyorum.
Aynen öyle. Abi ben de bu kararsız kaldığım maçlardan birisi bu. Her iki takım da kötü. Yani Karagümrük maçında Adana Demir yoktu yani. Yokları oynadı. E, Rize'de malum e, kötü devam ediyor. Burada ikisi de olabilirdi. Ben Rize'yi tercih ettim ikisi arasında.
Antalya Beşiktaş maçında Beşiktaş yorgun gelecek ama Antalya çok iyi durumda değil. Bir golcüsü Wright var ama e, çok da yalnız kalıyor diyelim.
Hı hı.
Beşiktaş'ın gene ben bir şekilde maçı kazanacağını düşünüyorum. Böyle Josef falan bir gol atacak. Josef Atiba gibi birisi gol atacak ve maçı kazanacak diye düşünüyorum Beşiktaş.
Abi Beşiktaş bu ligin en iyi futbol oynayan takımı şu an. Ve çok da bu, buradan dönmeyecek. Geçen sene hani biliyorsun Abubakar yoktu, o yoktu, bu yoktu. Gökhan Töre ile forvet oynayıp şampiyon oldular. Bu sene de eksikler olsa bile ki çok alternatifli bir kadrosu var bu sene. Yani yorulsa bile yine de o maçları alacaktır. Çok fazla böyle puan kaybı aman aman yaşayacağını zannetmiyorum yani.
Giresun Konya maçında da bir diğer e, teknik direktörü kıyımı Giresunspor'da yaşanır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Konyaspor iyi takım. Konyaspor beklediğimden çok daha iyi oynuyor bu arada.
Evet.
Bir de Olympiakos'un Ahmet Hasan'ı aldılar ki Ahmet Hasan çok iyi bir oyuncu. Hepimiz tanıyoruz onu.
Hı hı.
Ben Konya'nın Giresun'u yeneceğini ve Giresun'un da teknik direktörünü değiştireceğini düşünüyorum.
Burada da biraz sürprize kaçtım ben abi. Artık son şansı olacak Giresun. Kendi sahasında da bunu alamazsa hoca gidecektir. O nedenle sürpriz tercihi olarak Giresun'u tercih ettim Kahin'de. Biraz ben şeye oynuyorum yani. Ee, hani seninle aradaki farkı kapatır şey açayım. Açayım oynuyorum ama bakalım.
Göreceğiz kim kimi açacak farkı.
<laughs> Göreceğiz.
Neyse, Galatasaray Alanya maçında çok da konuşulacak bir şey yok. Galatasaray maçı alacaktır. Alanyaspor Bülent Korkmaz geldi ama beğenmiyorum Alanyaspor'u.
Ben Bülent Korkmaz'ı beğenmiyorum zaten abi.
Ee,
Yani ben daha doğru düzgün bir futbol oynattığını görmedim yani.
yani,
Ne diye Alanya'ya geldi onu anlamış değilim. Ee, Alanya'nın halini iyi görmüyorum ben.
yani bir tane mantıklı açıklaması yok ya. Neyi başardı geldi hakikaten yani.
Ya Bülent Korkmaz ne alaka yani? Bak bir şey diyeyim mi? Alanya ligdeki takımların dışında farklı bir şekilde ilerleyen bir takımdı. Yani hocalarıyla, tercih ettiği hocalarla, aldığı oyuncularla, futbolcularla. Yani Çağdaş Atan'ı bir şekilde gönderdi. Çağdaş Atan suçlu değildi. Evet, kötü e, yorumlar yapıyordu maçlardan sonra. Ben gıcık olmuştum ama Çağdaş Atan'ın bu takımda hiçbir suçu yok. Gidecekse yönetim gitmeli yani. O transferleri yapan yönetim. Takımı sen baştan başa değişmişsin. Hadi onu geçtim. E, hocayı gönderdin. Bari adam akıllı mantıklı bir hoca al. Bülent Korkmaz ne alaka yani? Ne alaka? Ne başarısı var da bu takıma aldın sen Bülent Korkmaz'ı?
Bir tık sonrası Mesut Bakkal.
Aynen öyle. Aynen.
Başakşehir Fenerbahçe maçında da eğer Aykut Kocaman gene kalırsa bu hafta içinde Fenerbahçe Başakşehir'i yenecektir ve teknik direktöre Başakşehir'in teknik direktörü olarak Emre Belözoğlu gelecektir diye düşünüyorum yani.
Hı hı. Evet, bayağı yazılıyor abi. Olacak gibi duruyor ama ben Aykut Kocaman hani zorlayacak bu maçı kitleyerek bir sıfır da olsa yine malum bir sıfırlardan birini alıp Fenerbahçe'yi e, yaralar diye düşünüyorum.
Hatay Kayseri maçında da zaten çok konuşacak bir şey yok.
Hı.
Hatayspor'un kendi sahasında favori olduğunu ve Hikmet Karaman'ın da ligde mağlubiyet alacağını düşünüyorum yani.
Katılıyorum. Ben de Hatay'ın kendisi aslında bu maçı alacağını ve hani şeyi söylüyorduk ya, Hikmet Karaman'ın bir dört beş maçı var. O dört beş maçını doldurmaya yaklaşıyor. E, burada da Hatay galip gelir diye düşünüyorum ben de.
Aynen abi.
Ve abi kahin tahminlerimiz de bu şekildeydi. Şimdi de kadro önerimize geçiyoruz. E, bu hafta biliyorsun biz aslında senle ben ayrı ayrı kadrolar yapıyorduk ve birbiriyle aynı oyuncular oluyordu. Birbirimize bakmıyorduk ama tahminlerimiz aynı oluyordu ve aşağı yukarı benzer kadrolar çıkabiliyordu. Bundan sonraki süreçte iki ayrı video yapıp iki ayrı mantıkta iki ayrı kadro önerisi yapmaya çalışıyor olacağız. Şimdi burada da bir önceki videoda bulunan hiçbir oyuncu yok. E, ve farklı bir mantıkla ilerleyerek kadro önerisi vermeye çalıştık.
E, Altay'a belli ölçüde güvendik. Çünkü Altay'ın oyuncularının bütçeye uygun oyuncuları var. Yüksek puanlı ve bütçeye de uygun olan oyuncuları var. Kalede mesela Lis var. Matias Lis. dört dört yetmiş beş bütçesi. Yine e, gerçi Altay'dan böyle gitmeyeyim. Yine pozisyon pozisyon gidelim. Kalede ikinci tercihimiz de Konyaspor'dan oldu. İbrahim Şehiç. O da yine altı buçuk milyonluk bütçesiyle uygun bir kaleci ve puanı da yüksek. Konyaspor malum iyi puanlar aldı. Defans hattında Beşiktaş'tan Şampiyonlar Ligi'ne N'Sakala'nın oynayacağını açıkladı Sergen Yalçın. E, Türkiye'de de yine üç tane Türk oyuncu oynatmak gerektiği için yine Rıdvan'ı tercih edecektir diye düşünüyorum. dört buçuk milyonluk e, bütçesiyle uygun bir oyuncu tercih edilebilir. E, Konyaspor'dan defansta iki oyuncu. Abdülkerim Bardakçı golleri atmaya devam ediyor. E, o nedenle Abdülkerim'i tercih ettik. E, Skubic de asist yapan bir oyuncuydu. Geçen sene penaltı kullanan bir oyuncuydu. E, bu nedenle Skubic'i de yine Konyaspor'dan tercih ettik. Orta sahada Emre Çekici golleri var bu, bu sezon. E, yine gol atma, asist yapma ihtimali olan bir oyuncu. Bütçe olarak da uygun altı yirmi beşlik bir oyuncu. E, defansta son olarak Altay'dan Cebrail Karayel e, asistleri var ve dört buçuk milyonluk uygun bütçeli bir, bir oyuncu. Bu kadro aslında uygun bütçeye e, uygun bütçe için yapılmış bir kadro diyebiliriz belli ölçüde. Orta sahada Emre Çekici'den bahsetmiştim. E, Adana Demirspor'dan Lucas Castro geçen sene Karagümrük'te görmüştük kendisini. İyi bir oyuncu. Adana Demir'de de eğer e, bir gol atma, asist yapma e, durumu olacak bir oyuncu varsa orta sahada onlardan ilki Lucas Castro olur bence. Ve yine Galatasaray'dan Morutan, Olimpiu Morutan e, çok iyi başladı. Geldiği gibi Galatasaray'ın aslında oyun aklı oldu. E, bence yine gol, asist üretme ihtimali olan bir oyuncu Morutan. E, sürpriz diyebileceğimiz bir oyuncu Trabzonspor'dan Yusuf Sarı. Malum Abdülkadir Ömür biliyorsun bu hafta ağladı e, maçtan çıktıktan sonra. Çok kötü bir futbol oynadı. E, yerine ben ilk on birde başlayabileceğini düşünüyorum Yusuf Sarı'nın. İyi de bir oyunu vardı. O nedenle tercih ettik. E, yine Altay'dan Kalitiyam e, beş buçukluk bütçesiyle e, faydalı bir oyuncu ve puan da getirebilir. E, Forvet'te de Adana Demir'den Balotelli tercihini yapmadık. E, Assombalonga'yı aldık. Çünkü o daha çok pozisyon üretiyor. Gol atma ihtimali daha yüksek gibi geliyor bana. O nedenle Assombalonga iyi bir tercih. E, Trabzon'dan Cornelius. E, Cornelius aslında Djaniny evet sakat ama Trabzon'un e, ilk forveti olacak gibi duruyor. Ona rağmen bütçesi düşük. yedi yetmiş beşlik bir bütçesi var. Tercih edilebilir bir forvet. E, yine Altay'dan Daouda Bamba yedi milyonluk bütçesiyle ve Hatay'dan son olarak bu kadronun en pahalı oyuncusu e, Mame Biram Diouf. Abi bu kadroyla ilgili değinmek istediklerin varsa yine alalım onları ve sonrasında yavaş yavaş sonlandıralım yayınımızı.
Yani çok yok. Ee, Yusuf Sarı soru işareti.
Hani oynar oynamaz bilmiyoruz onu tabii.
Hı hı. Hı hı.
Bir de Konyaspor'un savunmacıları hakikaten bu sene böyle acayip katkı veriyor hücuma. Yani geçen önceki senelerde sadece Skubic veriyordu.
Hı hı.
Bu sene Abdülkerim de çok fazla ileride. Yani bu hafta biri asist yaptı, biri gol attı. Cilerme ile ikisi yani. Hani öyle söyleyeyim sana artık.
Evet. Evet.
Oraya geldi. O yüzden e, sosyal ligde gol yiyeceği maçlarda bile Konyaspor'un savunma oyuncularına rahatlıkla yer verebiliriz.
Aynen.
Onu da söyleyelim.
Doğru.
E, dediğim şimdi Cicaldau ve Morutan arasında böyle gidip geliyorum mesela şeyde Galatasaray'da.
Doğru abi. Hı hı. Hı hı.
İkisinden biri mutlaka bir skora katkı yapar diye düşünüyorum.
Hı hı.
Diğer oyuncularla ilgili çok da fazla söyleyecek bir şey yok. Bu sene şimdiye kadarki en büyük hayal kırıklığı belki de senin dediğin gibi Balotelli yani.
Evet. Aynen öyle. Yani e, hani sezon başında bir yorumumuz vardı. Yani ben daha çok dillendirdim ama hani Belhanda ve Balotelli bu sezonu bitiremez. Gerçi çok aman aman bir yorum değil. Herkes bunu aşağı yukarı tahmin ediyor. Oraya doğru gidiyorlar bu arada. Yani her ikisi de. Hani bu sezonu tamamlayamayacak duruma doğru gidiyorlar. Bakalım ne olacak göreceğiz.
Ya gene Balotelli biraz da olsa mücadele etmeye çalışıyor bir şeyler ama Belhanda hiçbir şey yapmıyor ya. Hiçbir şey yapmıyor yani.
Evet.
Çok ilginç.
Evet. Evet abi. Aynen. Abi teşekkür ettim. Ağzına sağlık. İki ayrı e, video içeriği hazırladık, sunduk.
Ben teşekkür ederim abi.
E, sosyallik günümüz ve saatimizde yine buradaydık. Sizi, sizleri bekleriz. Yeniden bir hatırlatma yapmak istemiyorum artık. Yorumlara yazın. Biz puan durumuna sizi ekleyeceğiz, güncelliyor olacağız. Teşekkür ettim abi. Hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.